Hocam şimdi ne yaptı? Ne işe yarayacak? Bunu Instagram'da paylaşacağım. Hocam Instagram'da paylaşacağım. Neyde paylaşacağım?
Void setup kısmı bizim döngülerimizin olduğu kısım. Burada e, tüm kodlarımızı yazdığımız zaman Arduino'da yapılacak olanlar çalışır. Void loop kısmı başlangıç kısmımız. Burada e, ilk başta ayarlamaları yapıyoruz, konfigürasyonları yapıyoruz. Print dediğimiz yer ekranda yazdığımız yerlerdir. Onlara dikkat ediyoruz. Parantezlerimizi, süslü parantezlerimizi çok dikkat ediyoruz. Bu çalışmamızda engel tanıyan robotumuz. Engelleri gördüğü zaman kendini çevirerekten başka yöne gitmeye çalışıyor. Bu asansör sistemimiz günlük hayatta kullandığımız asansörün çalışma mantığını Arduino ile yaparaktan göstermiş oluyoruz.
Yanlış şeyleri yazıyorsun sen. Gerizekalı.
Şanlı Türk bayrağımızı küçük ledleri kullanaraktan oluşturdu öğrencilerimiz. Elektrik bağlantılarını anlamış oldular. Lehim yapmayı öğrenmiş oldular bu sayede. üç D print kalemlerini kullanaraktan e, yaratıcılıklarını geliştiriyorlar. İstedikleri malzemeleri buradan oluşturmalarını sağlıyor. Burada güneş enerjisini kullanaraktan evimizin elektrik ihtiyaçlarını gideriyoruz.
Makbule Sargın, Çözüm Eğitim Kurumlarında on üç on dört senedir çalışmaktayım. Asıl branşım rehberlik. Burada görevim Anadolu Lisesi Müdür Yardımcısıyım. Ee, çağın da gerektirdiği aslında robotik kodlama, yapay zeka gibi konularda ana sınıfından itibaren ilkokul kısmı, ortaokul kısmı ve lise kısmımızda çeşitli çalışmalar yapıyoruz. Bu çalışmalar biliyorsunuz ki artık e, robotik, üç D, yapay zeka, e, Arduino, eğitim alanında, sağlık alanında, tarım alanında ve e, birçok alanda etkili olmakta. Bunların tohumları, çekirdekleri aslında bizim kurumumuzda, sınıflarımızda atılmakta, öğrencilerimiz tarafından etkinlik gösterilmekte. Yaptığımız bu çalışmaları uluslararası yarışmalarda, il geneli yarışmalarda öğrencilerimizin katılımlarıyla pekiştiriyoruz. TÜBİTAK, Teknofest, Bu tarz yarışmalarda etkin bir şekilde katılım sağlıyoruz. Öğrencilerimiz hem e, bu sistem içerisindeki yerlerini alacaklar, bankacılıktan tutun sağlık alanına, eğitim alanına, tarım alanına, birçok hayatın içerisindeki bu alanda artık kendilerinin de var olduğunu ve etkin bir şekilde bir ürün ortaya koymaya çalıştığını ve hatta koyabildiklerini gösterebilecekler.
It sarı led
Göstereyim kaç. Oğlum vereyim mi?
beş ya da altı.